Herkese merhabalar. Bugün sizlere Johann Gregor Mendel'in hikayesini anlatacağım. Modern genetiğin babası. yirmi iki Haziran bin sekiz yüz yirmi iki yılında Almanya, Polonya ve Çek Cumhuriyeti sınırlarının kesiştiği Heizendorf köyünde dünyaya gelmiş. Babası Antonia'nın özel merakı meyve yetiştiriciliği olan ve bu merakını oğluna da geçiren bir çiftçiymiş. Ailesiyle çiftlikte çalışırken arıcılığa da ilgi duymuş. Kısacası her şeyi bir bir babasından öğrenmiş. Köy okulunda çocuklara ilköğretimin konuların dışında doğa tarihi ve doğa bilimleri de öğretiliyormuş. Buna inanılmaz büyük bir ilgi duyuyormuş Mendel. Mendel bu dönemde sıra dışı bir yetenek sergilemiş ve bu yetenekleriyle başarıları, çalışmaları katlanarak artmış. Üniversite yıllarında hem pratik hem teorik felsefe ve fizik bölümlerini okumuş. Yıl bin sekiz yüz kırk üç yılını gösterdiğinde fizik profesörlerinin tavsiyesi üzerine Mendel dört yıllık bir teoloji eğitimi almaya başlamış. Aslında Mendel'in o döneme kadar tek bir adı varmış, Johann'mış. Ancak teoloji eğitimi sırasında Gregor adını da almış. Yıl bin sekiz yüz elli biri gösterdiğinde Viyana Üniversitesi'nde deneysel ve matematiksel fizik, kimya, botanik ve zooloji derslerine de katılmış. Yıl bin sekiz yüz elli üçü gösterdiğinde Brünn'e geri dönmüş. Mendel burada yeni kurulmuş olan okulda geçici öğretmenlik yapmış. Öğretmen olarak geçirdiği dönemde öğrencilere ona büyük bir saygı göstermiş. En mutlu, en keyifli anlarıymış. Ancak girmiş olduğu öğretmenlik sınavlarını geçememiş ve bu sebeple hiçbir zaman diplomalı bir öğretmen olamamış. Yıl bin sekiz yüz elli altıyı gösterdiğinde henüz otuz dört yaşındayken bezelyeleri çaprazlayarak başladığı deneylerini yedi yıl boyunca sürdürmüş. yedi yıl. kırk iki yaşına girdiğinde ise çalışmaların büyük bir kısmını tamamlayabilmiş ve devam etmiş çalışmalarını. Ve tüm bu çalışmaların hepsini manastırın bahçesinde yapıyormuş. Aynı zamanda bahçesine bir arı evi de inşa etmiş ve burada birçok çalışmalar gerçekleştirmiş. Bunlarla da yetinmeyip ek olarak astronomi ve meteoroloji üzerine de çalışmalar yapmış. Sabırla, merakıyla, çalışkanlığıyla ve bilim tutkusuyla Mendel yasalarını oluşturmuş. altı Ocak bin sekiz yüz seksen dört yılında kronik böbrek iltihabı hastalığı sebebiyle ölmüş. Burada hikayemi bitirirken hepinize bilim dolu, merak dolu anlar diliyorum. Hoşça kalın.